Selamlar sevgili dostlar. Burası terastaki limon bahçemiz, saksı limonlarımız. Saksı limonlarımız böyle kar altında kaldı. Bugün de son olarak kar yağıyor gördüğünüz gibi. Yağmaya devam ediyor. Pazartesi 24 Şubat 2025. Eksi 8 derecede. Samsun Çarşamba'dayız. Eksi 8 derecenin altında limonlarımız böyle kar altında kaldı. Yani soğuktan daha çok rüzgar etkiliyor limonlarımızı. Bakın rüzgarlı yağıyor böyle. Oradan biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bakalım ne olacak. Kim öle kim kala. İlk defa böyle bir soğuk görüyoruz. Yani bizim limonlar limon olalı böyle daha bir soğuk görmedi. Eksi 8'i hiç görmedik. Bir de terasta açık havadayız bakın böyle. Bunları korumaya alamadık. Ve almadık da daha doğrusu. Biz korumadan göndermek istemiyoruz. Doğal şekli nasılsa öyle olsun istiyoruz. Yani bizimkiler soğukta donmaz da başkaları donar diye bir şey yok. Göründüğü gibi böyle. Göründüğü gibi hani hilesiz olmak istiyoruz. Gösterdiğimiz gibi. Bakın burada limonlarımız böyle. Bunları gölgeye koymuşuz. Gölgede üzerlerine kar yağmasın diye. Gölgede duruyorlar. Karın kalınlığı da şöyle bakarsak ölçemedik ama 60 ile 70 santim arasında görünüyor. Kar kalınlığı. Sıcak. Hava soğukluğu şu anda 8 derece gösteriyor. 24 Şubat Çarşamba ama yarından sonra, bugün son kar yağışı gösteriyor. Yarından sonra yağmur geçecekmiş. Ve hava sıcaklığı da yavaş yavaş yükselmeye bir derece bir derece devam edecekmiş. Haftanın en soğuk günündeyiz. Yani esiyor da. <laughs> Esiyor da ve burada da üşüyoruz yani yavaş yavaş. Bizim de çıkmamız gerekiyor buradan. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum sevgili dostlar. Karlı bölgelerde, kar çok olan bölgelerde.